Selamlar dostlarım, ben Doğan. Yepyeni videodan herkese selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, şimdi bizim konuşacaklarımız vardı. Şimdi ben Berat'ı bekliyorum. Berat geldi mi gel videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Berat geliyor. Video kayıtta.
Oldu. Ver ver. Ver çek.
Evet arkadaşlar, yeni bisiklet almıştım. <laughs>
Arkadaşlar şimdi bir şey oldu, ona gülüyor. Kusura bakmayın, size gülmüyoruz. Daha yeni şurada çocuk arkadaşlar bir olay oldu. Boş verin, sonra anlatırız.
Evet arkadaşlar, bir de yeni bisiklet aldım.
Konuşacaklarımız var arkadaşlar. Bugün sizlerle. Hadi videoya.
Evet arkadaşlar, valla şimdi biz bir şey yapmaya karar verdik.
Ber.
Ee, neydi ya, ben nereye gidecektim? Şimdi
Arkadaşlar Doğangil gidiyor. Videolar artık gelemeyecek, kusura bakmayın. Şimdi Doğangil Antalya'ya gidiyor arkadaşlar Doğangil.
artık Berat'ın videosu da gelemeyecek arkadaşlar valla.
Bu, bu sefer kesin.
Evet arkadaşlar arkadaşlar bu sefer kesin artık.
Kesin. Yalan yok. Arkadaşlar şimdi sizlerden çok özür diliyoruz. Biz paylaşmıştık.
Hiç gitmek istemem arkadaşlar.
Biz paylaştık şey diye. Yani arkadaşlar biz çiftliği de söyleyelim.
Valla.
Onu da konuşacağız. Bugün konuşma videosu.
Artık çiftlik de hayal olursa söyle.
Açıklama videosu.
Tek tek tek.
Oğlum sen konuş.
Onu tek tek anlat sen şurada. Kamera koyalım. Aman. Sen söyle ya. Gideceğimizi anlat her şeyi.
Sen anlat oğlum, sen gittin ben mi gittim?
Yoruldum ben ayakta etme. Çiftlik ne olur? Lan.
Arkadaşlar şimdi çiftlik de hayal oldu.
Yapamayız. Ben gittiğim zaman nasıl çek çiftlik?
Ne derseniz.
Biz böyle düşündük arkadaşlar.
Doğan Adana gidecek. Çiftliğe de adamlar gelmiş dün arkadaşlar.
Acaba Berat burada çekse, ben de orada çeksem.
Dün çiftliğe adamlar gelmiş, şey yapmışlar. Artık orayı düzenleyip bir şey mi ne yapacaklarmış.
İş yapmış ha, şey yapmış ha, bozmuş.
Videosunu çekecekti, çekemedik. Biz yuvayı yaptık. Biz yuvamızı yaptık arkadaşlar. Video çekecektik. Tam yuvayı yaptık. Köpeği almaya gittik arkadaşlar.
Düzgün tut kamerayı.
Olmadı. Dediğim gibi Doğan Antalya'ya gidecek. Şimdi bir dakika. Telefon tutacağım koyayım arkadaşlar. Biz konuşalım.
Al şu sandalyeyi de getir. Aa, aa.
Ha şu karşıdan çeksin ya, gel ya.
He.
Sesimiz gitmez öyle. Şimdi arkadaşlar e, telefon tutacağını ayarlıyoruz. Gidelim Doğan. Arkadaşlar biz güneşe koyarız. Şimdi yazarsınız güneşi niye koymuyorsunuz? Şimdi arkadaşlar telefon olduğu için video, telefon çok ısınan video niyeyse kapanıyor. Biz de bilmiyoruz arkadaşlar niye öyle olduğunu.
Ver. Ver bana. Evet abi sen otur hele, bizi nasıl çekeyim bakalım. Tamam git sen.
Ya sen koy da. Hı.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi. Dur otur sen.
Vallahi mecbur gideceğiz arkadaşlar.
Bir süre arkadaşlar Doğan gitmeyi de istiyor bir yandan.
Orada da iş.
Çünkü arkadaşlar yani sıkıntı oluyor mahallede. Bir şey besleyemiyoruz, video gelmiyor. Şimdi biz şunu düşündük arkadaşlar.
Allah ben bir şey daha buldum. O bizim değil mi? Bak onun üstünü kapamışlar.
He.
Ha bak o bizim.
Onu nereden? Onu kimden almış?
Ben onu bak bak o bizim. Ben ona bakın bakın bak onu bulamam.
Arkadaşlar şimdi biz oradan biri almış da bizim masamızın şey.
Şimdi aa, tahta masamızı almışlar. Bak.
Söyleyecek daha çıkarsa.
Bak. Bak.
Kim acaba birim verse?
Ya
Neyse. Biz söyleyek.
belki abla verdi ya. Ya Allah.
Biz neyse biz konumuza bize ne o bizim konumuza da zaten Doğan gönder.
Ya neyse. Zaten gideceğiz ya. Ne yapalım arkadaşlar.
Şimdi biz şunu düşündük. Doğan eğer hesabı bana verebilirse ben tek başıma çekeceğim.
Bu da atacak, ben de atacağım arkadaşlar.
O Doğan alacak. Birlikte atacağız arkadaşlar. Hem Doğan.
Birlikte atacağız arkadaşlar.
Şimdi bazıları da yorumlara yazabilir. Neden Berat çekip sana atmıyor? Arkadaşlar ben çekiyorum. yirmi dakika video çekiyorum. Sadece altı dakikasını gönderebiliyoruz.
beş dakika oluyor, altı dakika oluyor.
WhatsApp'tan göndermeye çalışım olmuyor. Bluetooth'tan gönderilmiyor. Onun için biz mecbur kaldık arkadaşlar. Yani ne yapalım siz söyleyin. Ama ben şey düşünüyorum arkadaşlar. İşte hesabı alabilirsek. Yani de bisiklet aldı Doğan. Hayırlı olsun, hayırlı olsun yazmayı unutmayın. Kız bisiklet aldı arkadaşlar. Hediye geldi, daha doğrusu almadı. Sıfır daha tertemiz. Şimdi onu da gösterelim.
Ne ben kullanmayacağım arkadaşlar.
Birazdan dama getirirse Erdoğan. Şimdi onu da gösteririz. Almak isteyen varsa yorumlara yazsın. Şu videosu da gelecek, onu satılıktır diye, değil mi?
Evet gelir arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bisiklet sıfır daha tertemiz. Zaten görürseniz inanmazsınız. Belki sıfır. Daha yeni paketinden yeni açılmış. Kutusundan yeni çıkmış bisiklet sıfır. E, fiyat iki bin, takipçilerimize bin dokuz yüz bin sekiz yüz olur. bin sekiz yüz bin dokuz yüzden aşağı olmaz arkadaşlar.
bin dokuz yüzden aşağı olmadı arkadaşlar. Vallahi isterseniz yorumlara yazın.
Çünkü biz e, bunun bir Hero muydu, markası Hero muydu bilmiyoruz.
Her an, her an.
Biz bunun markasına baktık. Aynı bisikletin güncel fiyatı şu an sıfırı beş milyar.
beş milyon. Gerçek ya.
Bunun e, alan kişi de beş milyar almış.
Ama hala da bilinmedi arkadaşlar.
Kızı bizi bilme, kızı bilmemiş. Arkadaşlar biz onun için size satalım. Doğan gidiyor arkadaşlar, artık video gelemeyecek. Artık biz ne yapacağız bilmiyoruz.
Vallahi.
Çok kötü durumda, video gelemiyor. Çünkü nedeni niye derseniz ev şimdi ev sıkıntılı.
Şimdi taşıyacağız arkadaşlar, hep sıkıntılı artık evden.
Zaten burada bir şey beslemiyorlar arkadaşlar. Hem onun için de gidiyor Doğan gel.
Ben arkadaşlar Antalya'ya gidersem sizin için de daha iyi olur ben.
Antalya'ya gidersen e, Doğan bakkal açacaklar. Bakkala canlı yayınlar gelecek.
Ben köpek alırım arkadaşlar. Bir sürü şey yaparım.
TikTok'tan Doğan'ın TikTok hesabından ya da Instagram hesabından canlı yayın açacağız.
Antalya'da olanlar yorumlara yazsın Doğan Baba yeri.
Sus oğlum sus. Dediğim gibi arkadaşlar yani şimdi bisikleti göstereceğiz. Gidiyorlar. Ee, sıfır.
Bisiklet tam sıfır arkadaşlar. Hiç bilinmemiş. Bir kere binildi belki.
Neyse biz konumuza gelelim. Bir kere bile bilinmedi daha.
Neyse.
Dediğim gibi biz ne yapacağız? Ama inşallah yorumlara yazın. İnşallah yazın. İnşallah eğer hesabı alabilirsem ben çekerim. Doğan'a ben paylaşırım. Doğan da çeker, Doğan da paylaşır.
Ben de paylaşırım ha.
Günlük bir iki video gelir. Ben atarım, Doğan atar.
Bu iki video gelecek kesin.
Benim zaten hayalimde bir video var arkadaşlar. Ben e, direksiyon seti yapmayı bir, bir aydır belki planlıyorum. İki tane, dört tane boru lazım arkadaşlar. Onun için boru bulamıyorum. Boru bulunca onun da videosu gelir. İnşallah eğer isterseniz abonelikten çıkmışsınız arkadaşlar. Üzülüyoruz. Lütfen abone olun. Biz de altmış üç aboneyiz arkadaşlar. Bizim abone olmamızı biz çok istiyoruz. Lütfen abone olanların lütfen eline koluna sağlık arkadaşlar. Dediğim gibi İnşallah
Abonelikten çıkmışlar herkes arkadaşlar, çok düşündük.
video e, eğer arkadaşlar hesabı da alamazsak sizler için gene video gelecek. Ben altı dakika çekerim, Doğan'a atarım. Doğan paylaşır arkadaşlar. Ben canlı yayın açmayı düşündüm Instagram'dan. Benim Instagram hesabımı bilenler yok. Onu da paylaşıyor belki.
Hakan işte ama nasıl açılıyor?
Instagram'dan açılıyor.
Onu da yapar.
Açılıyor hiç.
Dur hele. Onu da yapar.
Instagram'dan açacağız arkadaşlar inşallah bugün, yarın, öbür gün fark etmez. Doğan Antalya'da açar.
Ben belki açarım ha Antalya'da.
Ben Doğan'a göstereyim, Doğan açsın. Zaten Instagram takipçi için bir takipçim bile olsa canlı yayın açabiliyorsun.
Evet abi.
TikTok gibi değil, YouTube gibi değil. Şimdi e, biz ne yapacağız, edeceğiz bilmiyoruz.
Vallahi biz yapacağız bir şeyler ama gitmek istemiyorum arkadaşlar. Ben ama.
Orada, orada gidemiyor almış.
He işte he.
Bak dün zaten bana yardım ettiler, çıkarttırdı.
He bileyim bileyim ben onu çaktırdım.
Ama onu niye almış ben onu merak ettim. Şimdi siz merak ediyorsunuz, göstereyim arkadaşlar.
Oraya yavruları koyuyor ya.
Senin gibi sandalyenin. Ananı sikim kırılmış. Dostlar telefon.
Evet arkadaşlar, şimdi YouTube kapalı, telefon kırıldı. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Esen kalın dostlar.